Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Mustafa.
Ben Furkan.
Ben Muhammed.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta tek hesaplaşma Zinava oynuyoruz. Ee, arkadaşlar Ender, Enderler turnuvası. Ben Y A hesabımda Barley ile oynuyorum. M R hesabımda Muhammed var. O da e, Poco ile oynuyor.
Poco.
Furkan hesabında da Furkan var.
Rosa.
Rosa ile oynuyor. Mustafa hesabında da Mustafa var. El Primo ile oynuyor arkadaşlar. Başa başlayalım. Arkadaşlar biz taş kağıt makas yaptık başında. Birinci olan istediğini seçiyordu. Ben ben üçüncü olduğum için Barley'i aldım.
Ben oldum.
Muhammed sonuncu olup Poco ona kaldı. Birinci Furkan oldu. Rosa'yı aldı. İkinci de Mustafa olmuştu. El Primo'yu almıştı. Mustafa orada. Barley'i oynadığım bir karakter ama dipten giremeyeceğim için e, biraz benim için sıkıntı.
Muhammed gördüm bu arada.
Lan. Mehmet oradan bana sıkamazsın. Mehmet beni takip etme.
Evet, Mustafa'ya ulti attım ama tutmadı. Sıkıştım.
Yusuf öldü.
Öldüm. Muhammed beni kesti. Ben izliyorum şu an.
Furkan yedi yük olmuş.
İki yükle Muhammed var şu an. Canlı izliyorum. Yedi yük Furkan. E, bot altı Muhammed mücadelesi. Muhammed erken bastı şeyini. E, kesiyor galiba Muhammed. Oradan iki yük alabilir. Üç yüklü. Bot iki de geldi Muhammed.
Aa, Mustafa beni kesti.
Uf, kestim Furkan'ı. Üç yükle yedi yükü kestim.
Evet, Muhammed de gidiyor. Muhammed de gitti. E, kim kim şey oldu?
Ben.
Mustafa.
Mustafa kazandı.
Mustafa bir sayı aldı arkadaşlar. Mustafa istediğin karakteri seçebilirsin. Başla.
Bir dakika şunu maçı bitireyim. Bir tane.
Sizlere öyle hemen.
Bir tane bot kaldı, onu da alayım. Neyse söyleyeyim ya, kaçıyor.
Ee, Mustafa seç karakterini.
Ben yine El Primo alacağım ya.
Evet, Primo. Ee, Muhammed.
Rosa.
Furkan.
Ben de Poco'yu alayım, ne yapayım.
Yine bana Barley kaldı. Ben de eşmeyecek. Ee, Poco bu oyunda Barley'den daha iyi arkadaşlar. Hazine avı. Çünkü her herkes hazır versin.
Bir dakika, hemen alıyorum Poco'yu.
Hemen başlayalım. Karakterlerini değiştirsin herkes.
Ya aslında Barley ile oynayabilen iyi oynar da.
Ya hesaplaşma olmaz. Savaş topu olsa yani.
Bu arada kaçta bitiyor?
Ama bir de enderler var yani.
Ee, arkadaşlar bu video yine ikide bitecek. Prestij maçı belki ikincilik maçı falan olacak. Onlar alırsa ikincilik de olacak.
Böyle Mustafa alır, Mustafa alırsa kazanıyor.
İkincilik de olacak. Mustafa kazanacak. Ben bari
Bu sefer bence kazanamayacağım gibi.
ben bence Mustafa kazanmasın. Ben burada şey yapayım. Üçüncü falan olayım. Ne olur ne olmaz. Sonuncu olmayayım da.
Aldım Muhammed'i.
Tamam, çok iyi oldu. Ben en azından Barley'i almam. Aa, bot beşi kesti. Aa, bot altı girmişti.
Benim yük yapmam lazım ama burada iki tane yük var.
Hayır, o benim. Çık.
Hayır, ben alacağım. Çalmayı severim.
İnşallah.
Furkan onları da ben alayım kardeşim. Teşekkürler. <laughs> Furkan hepsini kırdı, ben aldım.
Oo. Furkan gel beraber girek ya Mustafa.
Tamam gel bir dakika başlayalım.
Ve takım olmak yok.
Ya olsa da alamaz. on yüküm, on iki bin canım var.
Alamayız ki. Bari Furkan, Furkan sen öl ya bari. Ben ben güzel bir karakter alırım.
Seni mi kovalasam ne yapsam?
Gel kovala.
Kanser edeceksin ya. O yüzden hiç kovalamayacağım. Atsana ultini. Tutmayacak ki.
Değmedi ya.
Furkan beşlik olmuş. Furkan senin yanında olsam gidip Yusuf'u öldürürüm.
Yok Yusuf işime yarayacak.
Aynen. Furkan da benim işime yarayacak ama Furkan ölürse hiç fena almaz yani, ben Mustafa'nın kazanacağını düşünüyorum çünkü. Fazla yüklü.
Ya alan daralsın da ben alandan aldığımı alırım.
Furkan da yani ultisi de var. Furkan aslında gitse e, uzaktan uzaktan vurarak Mustafa'yı alabilir. Ben biraz Furkan'dan
Kaç vuruyor ki acaba? Furkan kaç vuruyorsun?
Ne?
Bir vuruşun kaç vuruş? Kaç at?
Ne bileyim.
Hasar.
hasar vermesi lazım. Herhangi bir kutu falan da kalmadı. Üç kişiyiz. E, Muhammed'in de canı bayağı sıkılmıştır.
Beyler biraz hızlı oynayın, bitirin ya.
Tamam, Furkan ultisini boşa attı.
Ha, evet çok boşalttık.
Ulti kasmaya çalışıyorum.
Alan daralıyor yavaş yavaş.
Evet, Mustafa yavaş yavaş işimizi bitirecek.
Furkan nereye gideceğim? Bana mı?
Furkan.
Oraya mı?
Gidip kesin Yusuf'la. Bir olun abi, kesin oyun bitecek. Yusuf.
Tamam tamam. Furkan'ı sıkmayacağım ya. Aa, aa Furkan sattın beni. Furkan bana sıkma.
Aa, alamadım.
Furkan bana sıkma ya. Bana sıkma. Ben senin ne, neyine iş, işe yarayacağım. Neyse.
Ya işte Mustafa
Mustafa kazandı ya. O alanda da ulti yap bari, ulti yap. Ulti yapsam bir bir şey var. Hani bir ümidim var. Ulti yapsam Furkan kazanır. Aa yaptı. Git dibine. Ya hiç olmayacak yerde sıktın ama. Sıkmaya çalış, sıkmaya çalış. Aa Furkan kazanacak. Furkan ne yaptın ya?
ya
Uzaklaşsaydın orada.
uzaklaşsam alırdı.
Arkadaşlar Mustafa birinci oldu ve ikinci lig maçındayız. Ee, Mustafa arkadaşlar kalacak ama herhangi bir şekilde oynamayacak. Ee, bizi izlemek için ve e, çıkış düğmesine basmayacaksın yenildikten sonra.
Tamam.
Ee, evet Mustafa yenildi.
Ya,
Furkan sen seçiyorsun.
El Primo aldım.
Evet Primo aldı. Rosa, Rosa'yı alıyorum.
ben o zaman El Primo'ya devam edeyim ya.
Ben de Poco'yu alıyorum.
Tamam Rosa'yı alıyorum.
Ben El Primo'ya devam edeyim o zaman.
Ya sen şey Barley olmadığı için Barley'i al ya.
Barley mi aldım? Zaten oynamayacağım.
Evet Barley'i al yine de.
Hadi başlayalım.
Kurallar gereği.
Hazır. Hemen başlayalım.
Hazır. Aa bekleyin ben yıldız yükselteyim.
Kim ne aldı? Mehmet ne aldın sen? Sonuncu mu oldun?
Poco.
Ee, evet bu haritada o
Barley'dense bence Poco daha iyi.
Ya Barley oynayabilen çok iyi bence. Ben de yakınınıza geleyim izleyeyim.
ama hesaplaşma işte.
Tamam Mehmet burada. Mehmet bana sıkma hiç. Beni öldürme. Beni öldürme öldürme.
Evet.
Bana ne?
Öldürme öldürme öldürme.
Öldürme hayır öldürme.
Ulti alayım mı?
Hayır ulti falan yok.
Yok bana bak sıkıyor hala.
O Muhammed kutuyu kırana kadar yıllar geçecek. Ben ortaya doğru gideyim. İzleyeyim orada.
Aa pardon pardon Mustafa.
Tamam.
Ben şaşırdım. Ama senin botları öldürebilirsen öl, çıkış düğmesine basma. Sadece orada öyle seyret.
Tamam, botları
Öleceğim ben.
Öl şu an.
öldürsün o zaman botlar alsın yükümü.
Öldüm ben ya.
Öldüm mü? Nasıl öldüm? Bir sürü yüküm vardı. Oo, Frank'a bak.
Frank bayağı iyi. Biraz büyük yapalım.
Ben izliyorum buradan. Muhammed gitti.
Muhammed kaç düşsün? Frank yedi yüklü, ben alamam.
Muhammed saldırırım. <laughs> Neyse hadi çıkıştı mesela.
Yükünü aldın mı Muhammed?
Aldı.
Neyse hadi kıyam olsun Muhammed'e.
Zaten gitsin ölecek.
O Frank alıyor ya Muhammed'e bak.
Lan.
Hadi bak.
Alamaz. Geçmiş olsun.
Hayır hayır.
Geçmiş olsun.
Ya.
Yusuf beleşe kazandı.
<laughs>
Evet arkadaşlar ikinciyim.
Çok beleşe kazandı.
Benden Furkan arasında da üçüncü maçı yapalım.
Evet ikide bitecek bir şekilde üçüncü maçı oynayacaksınız. Ee, evet Muhammed alıyor.
Ben alıyorum. El Primo.
Ma El Primo seçti. Furkan sana Rosa seçeceğim büyük ihtimalle.
Evet, Rose'yi seçtim.
Tamam biz
Biz de
Adı
biz
izleyelim o zaman.
verdim ben.
izleyeceğiz. Ben bar, ben Poco'yu alayım bari kurallar gereği şey yapayım.
Bekleyin.
Ama bizi öldürmeyin, yükümüzü de almayın.
Evet yükümüzü almayın.
Tamam.
Ben gelip sizden ulti alırım.
Hayır, ulti alan ulti alan bir sayı kaybeder, ikide bitecek.
Hayır, vurmak yok.
Prestij maçları her zaman ikide bitiyor. Ee, ona göre
Hemen orta doğru gel. Ortada izleyelim onları.
ortaya doğru değil. Sen şey yap. Öl, sisleri öl. Şey yap.
Sislere mi öleyim, tamam.
Aynen çıkış düğmesine basma orada seyret ama ortalarda bir yerde ölürsen daha iyi olur.
Bot gidip beni öldürecek.
Ha, öldürsün tamam.
Öldüm ben.
Öldür öldür hadi.
Evet Muhammed bir sayı aldı ama Muhammed yine de birinci olmaya oyna sen yine.
Ben niye botları izliyorum?
Sen birinci olmaya oyna. Ha, ben de botları öldürdüm. Muhammed birinci olmaya oynayacak arkadaşlar. Ee, süreden dolayı.
Botlar ifade atıyor.
Aynen at atıyorlar.
Ama Muhammed'e bak kaç yükü var.
Muhammed yine de arkadaşlar birinci olmaya çalışıyor.
Furkan öldü mü?
Öldü. Muhammed bir sayısını aldı. Ee, güzel bir şekilde
O zaman Muhammed gaz al istersen. Gaz öl.
birinci olmaya çalışacak. Süre, süreden dolayı süre az olduğu için. Az oldu süre. Ve Muhammed atladı. Muhammed.
O yıldız gücü güzel değil bence. Muhammed senin kullandın. Alevli atlayış.
Ha pek bakmadım. Direkt aldım ya.
O hızlı yürüyen daha iyi. Hızlı koşuyor.
Ya on yüke ne gerek vardı? Şimdi iki yükü de alıyor Muhammed.
Gel al Max ya. iki bin canı var.
Aynen.
Ne, aşağıda mı?
Ha, doldurur canı. En sağda.
Eğer Max'i kovalayacaksa falan direkt çık. Tamam çık çık öl. Zehir bulutlarını öl yeter. Yeter yani bu kadar. Öl zehir bulutlarını. Evet arkadaşlar Muhammed zehir bulutlarını.
Zeybut'la beni öldürene kadar Max'i öldürürdüm ya.
Ya hadi ya bir şey olmaz. Şimdi daha da fazla fazla vuruyorlar. iki yüz bin iki yüz vururlar. Max arkadaşlar orada kazandı. Evet ikinci maç için seçme sırası Muhammed'de.
Aynısı.
El Primo.
Evet Primo sen Furkan.
Rosa.
Rosa'yı seçti. Furkan e, bir sayı alırsa.
Poco'yu alsaydın ya. Poco'yu.
Yok. Yok. Ali abi.
Arkadaşlar Poco bu haritada şaka maka iyi. E, Poco yani birinci seviyeleri falan çok kötü bir karakter. Biz yine Mustafa ile seyireceğiz. Kutuları sıkmayalım.
Ama destek karakteri.
Kutuya sıkmayalım. Kim o? Mustafa. Gel biz birbirimizi öldürelim.
Ve kapışalım.
Aynen arkadaşlar biz Mustafa ile kapışıyoruz ama Barley olduğu için beni alacak.
Gel.
Hı, akıllı ol he. Aa ölüyorsun.
Mustafa'nın canı çok az.
Mustafa'nın mı?
Ay Muhammed'in pardon.
<laughs> Yıkan hemen yukarı duruyor.
<laughs> Aynen sen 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 öl sen öl.
Yo, ben burada izliyorum, ortada, ortada duruyorum izliyorum ya.
Tamam Mustafa herhangi bir arka Furkan'la Muhammed herhangi bir hasar vermeyin.
Kim? Aa, kapışıyorlar.
Hayır vurma vurma Furkan vurma.
Vurmuyor vurmuyor.
Oh Piper.
Aa Muhammed gidiyor. Muhammed gidiyor.
Yok, o kadar kolay değil.
Lan Piper bana sıksa tek yiyeceğim.
Furkan'dan e, güzel bir hareket yaptı oraya çalı koyarak bir teknik oluşturacak, anladım o tekniği.
Ortası boş kaldı.
Aynen ortası boş kalmasaydı ve orada ne oldu?
Piper geldi.
Piper salmıyor ki.
Piper aa zıpladı.
Evet Muhammed ölüyor mu? Muhammed ölüyor mu?
Ö- öldü.
Öldü.
Muhammed öldü.
Öldü.
Furkan bir sayısını aldı.
Lan Piper nasıl sıkıyor ya?
Ve arkadaşlar son maç.
Hadi Furkan gel ka- kapışalım.
Üçüncülük. Son maç. Alan kazanır.
Hadi Furkan gel kapışak.
Daha siz niye oyun oynuyorsunuz? Tamam hadi hızlı bitin.
Öldürürüm ki. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Tamam öldü.
Evet arkadaşlar.
Öldürürüm dedim.
Seç.
Furkan hangi karakteri alacaksın?
Evet Furkan karakter seçiyor arkadaşlar. Sıranı.
Rosa'da kalayım ben.
Rosa da.
İyi, ben de El Primo'da kaldım.
Evet arkadaşlar. Prestij maçlarında ikisi de. Ya Mustafa gel sen bizi yan yana doyarsak kapışalım yine.
Tamam gel.
Güzel oluyor.
Neredesin? Oo ben ta arkanın.
Aa biz karşı karşıya doğduk. Bayağı ilerideyiz. Neyse.
Neyse sona kadar sonra kapışırız.
Hop Furkan'ı kestim.
Kazanan bir.
Ve arkadaşlar Muhammed kazandı.
Mehmet mi kazandı?
Ma Furkan yine sonuncu. üç eldir. Sonuncu Furkan.
Furkan nedir bu senden çektiğimiz?
Bir hadi oy oynayalım biz.
Mustafa gel seni de bir keseyim ya.
Biz oynayalım. Üçümüz aramızda oynayalım bir ya.
Gel. Ama benim yıldız gücüm farklı. Ben yıldız, bunu seçmemiştim.
Ya bir şey olmaz ya.
Abi bizi ilgilendirmiyor Aslan Partisi.
Eğlencesine.
Ya oğlum.
Gel al hadi aslan parçası geçmiş olsun.
İnternet.
Yusuf sana geçmiş olsun.
Ben de öldüm, ben de öldüm.
Oğlum ben gel ben Furkan'ı keserken ortaya almışsın.
Aa ölmedim.
Almasaydın alırdım.
Ölmedim ben.
Ya cana bak. Neyse geleyim sen öldürme. Lan Rosa gelecek, gelmiyor.
Gel gel, akort cihazım var gel.
Oradan çıkamam ki.
Ah tamam ya, saldım. Elim terledi. Saldım ben de o yüzden. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Birinci olan Mustafa e, birinci oldu kendisi. E, Mustafa birinci oldu.
Ya yine kolaydı.
Kolaydı.
Ya El Primo ile her şey kolay.
Evet arkadaşlar. E, ben de ikinci oldum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.